Evet. Sen ta Adana'dan gel. Burada <laughs> profesyonel etapsın.
Ne yapıyorlar burada diye bakayım.
<laughs> Ne haber? Hazır mıyız? En, en son Türkiye şampiyonu oluyordun galiba sen.
Yok.
Ahmet'in otuz saniye arkasında.
Ahmet varken kimseye bırakmıyor abi adam.
<laughs> Ama gözüm var diyorsun yani.
Var var var.
Ha, aman diyorsun. <laughs> Hadi başarılar dostum. Hadi hadi hadi. Evet işte Bursa ekibi ve takımlar yavaş yavaş geliyor arkadaşlar.
C L N Cycling Team.
Günaydın. Günaydın. Ee, Konya Büyükşehir ekibi de burada. Hazır mıyız? Ha, süpersiniz. Sen ne yapıyorsun ya?
Abi küçük ince dokunuşlar var burada gibi.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız vallahi.
Vallahi başarılar.
Teşekkürler.
Başarılar. Ve Bikepedia. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız, hazırız.
Vay. Buradan ta Ankara'ya yolculuk var. Yolunuz uzun. Bol şans.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Evet.
Ve Sam Samsunlu bisikletçiler de gelmiş.
Tek bir takımımız kaldı geriye, İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Nasıl keyifler? Ne güzel değil mi ortam?
Evet. İmza için bekleniyorsunuz.
Seneye sizi de bekliyoruz. <laughs> Görüşürüz.
İstanbul Büyükşehir imza tamamlanmış olacak.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Samsun'dayım. Samsun'da harika bir tur. Çok anlamlı bir tur için geldim.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Burada Kurtuluş Yolu bisiklet turundayım arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlattığı Samsun'dan start alıp ta Ankara'ya kadar devam edecek. dört etaplık bir yarış. Toplamda altı yüz kilometrelik bir tur. Evet, gerçekten keyifli olacak. Ben ilk gününü size çekeceğim ve biraz değişik yapacağız. Hep Shimano'lardaydım biliyorsunuz ama bu sefer motora bineceğim. Motorda takip edeceğiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, biraz sonra startı vereceğiz arkadaşlar.
Evet, Kurtuluş Yolu bisiklet turu başladı arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi ben de bu sefer motosikletle takip edeceğim. Benim araç biraz sonra gelecek. <laughs> Evet, daha startla beraber Sporta'da da bir tane lastik patlaması var. Ve Shimano da burada. Evet, tur başladı arkadaşlar. Şu anda hala nötral bir şekilde gidiyoruz. Ee, Yücel de burada görevini yapıyor. Yine harika fotoğraflar çekecek. Start verildi arkadaşlar. Tempo direkt arttı. Evet, yarışlarda böyle bir ekip aslında arkadaşlar hep önden gidiyor. Motorcu ekip. Bunlar güvenlik ekibi ve sürekli yolları kapatıyorlar. Ve ayrıca işte tehlikeli yerlerde sporculara yön veriyorlar. Mükemmel bir ekip. Bunlar olmasa, moto security olmasa bu yarışlar olmaz arkadaşlar.
Evet, sporcular dar yoldan çıkınca ihtiyaçlarını takım araçlarından karşılıyorlar. Süpersin! Ve pelotona yetişiyorlar. Evet, Sportata'nın takımı aracı harika. Bayrak harika duruyor valla. İstanbul Büyükşehir Belediye Spor, Konya Belediyespor'un aracı. Valla bisikletçilere su yetmiyor arkadaşlar. Herkes elini kaldırıyor.
Evet, yavaş yavaş finişe doğru gidiyoruz. Ömer'e de çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Motorize ekip gene, vallahi motorize ekip gene bizi kurtardı.
Benim için çok büyük keyifti.
Onlar sayesinde bu arka görüntüleri çektik. Hadi bakalım şimdi finişe gidelim. Bu arada kaskım nasıl? Neyse onu anlatırım sonra. Evet, kaçan grup yakalandı arkadaşlar. Sprint kapısından sonra ve peloton son hızla finişe doğru gidiyor. Yaklaşık on beş kilometremiz falan kaldı. Hadi biz de finişe gidelim. Evet, sporcular biraz sonra finişe geliyor arkadaşlar. Muhtemelen sprint finish olacak. Evet, hadi bakalım. Bu harika turun ilk etabı biraz sonra sonlanıyor. Sporcusu.
İşte geliyorlar, işte seyircilerimiz çok hızlı şekilde finişe girdiler.
Evet, sporcular ilk günü bitirdi. Bravo. Spor Toto.
Tamam, helal olsun.
Bravo.
Ben ne dedim? Hayır önde dedim. Kafanızı takmayın. Hayır. Abi. Ne dedim? Sıkıntı yok. İki şekilde.
Üç mü oldun?
Evet dedim.
Aferin, harikasın be. Harikasın.
Ulan sana!
O güzel alkışlarınızı lütfen esirgemeyin diyoruz sporcularımıza.
Bravo. Bravo.
Antalya turu değildi ama yakındı.
<laughs>
Bittik abi, bittik.
Daha dur, yeni başlıyor. Bu kolay olandı. Evet. Bisikletçiler yorulmuş biraz. Biraz hızlı bir etaptı. Düz bir etaptı ama işte hızlı bir etaptı. Evet, birinci. Nasıldı?
Vah, çok zormuş ya. İlk kez girdik de buna.
<laughs> Değil mi?
Çok zormuş ya. Hakikaten dümdüz yol ama hakikaten çok zor.
Düm, ama işte bu dümdüz yol. Şimdi de yarınları görün.
Evet. Yarınları var aynen.
<laughs> Burada böyle pelotona, peloton kopmadığın sürece sıkıntı yok burada.
İnşallah. İnşallah.
Ama yarın <laughs> daha bir zor olacak.
<laughs> Günümüzü göreceğiz aynen.
Ama güzel deneyim. Bravo, süpersiniz beyler.
Vallahi öyle oldu abi. Sen de süpersin abi. Teşekkürler her şey için.
Süpersiniz.
Görüşürüz.
Evet, sporcularımız için gerçekten güzel bir deneyim arkadaşlar. İşte böyle böyle yarışarak yarışarak pişecekler. O yüzden Ama bu yarışların Mehmet Hoca'nın da bir dün dediği gibi yurt dışında bol bol yabancı sporcularla yapılması lazım ki sporcularımız gelişsin. Hadi bakalım.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.